Toprak. Nereden geliyorsun?
Dışarıda bir işim vardı da müdürüm.
Gel hele bir gel. Gel konuşalım. Geç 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 otur.
Hayırdır müdürüm?
Vallahi aynısını ben sana soracağım Toprak komiserim. Hayırdır? Seni gören cennetlik. Ne oluyoruz?
İşimizin başındayız. Niye öyle dediniz müdürüm?
İşinin başındasın. Böyle erken çıkmalar, ortada kaybolmalar, şahsi işlerinle uğraşmalar. Ne oldu bu Kütahya işi ha? Bak oğlum yukarıda beni sıkıştırıyorlar. Bizim bulmamız lazım bunu.
Kütahya işi mi?
Evet.
Vallahi yanlış hatırlamıyorsam en son kuryeyi paketledik. Sorguda Rutkay Bey'in adını verdi. Siz de bana sen karışma o iş bende dediniz. Yanlış mı hatırlıyorum?
Sen hala Rutkay Sezai'de misin?
Elimizde bir tek o var. Nerede olayım?
Oğlum ben adamla konuştum. Yani tahmin ettiğim gibi. Herifi bu işlerde ilgisi alakası yok. Hep bu kuryanın gemesi işte.
Adamı da şişlediler zaten içeride. Rutkay Bey'i yalanlayacaktı kimse kalmadı. E ne diyelim, kısmet diyelim bu işler biraz ya. Değil mi müdürüm? Söyleyecek bir şeyiniz yoksa ben izninizi isteyeyim.
Nereye gidiyorsun?
Başa kürek sallamaya.
Anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım müdürüm. Hiçbir şey anlamadım. Müsaadenizle. Ha. Hem iş yaptırma hem de hesap sor. Semih.
Amirim.
Halil Karaçam'ın raporu hazır mı?
Hazır amirim.
Gelsene bakalım.
Amirim, başına sert bir cisimle vurmuşlar. Travma ve kan kaybına bağlı ölüm diyor raporda. Amirim bu bulduğumuz çivi var ya, kafatasındaki oyuklarla çapı uyuyor çivinin. Artık neyle vurdularsa yani başına, o vurdukları şeyin ucunda bu çividen birkaç tane daha varmış yani.
Arabaya baktırdınız mı Semih?
Baktırdık amirim. DNA raporlarını da bekliyoruz.
Parmak izi falan.
Hepsini hallediyoruz amirim. Yakında gelecek.
Tahmini ölüm saatini yazmışlar mı?
Yazmışlar amirim, raporda burada. Amirim bu arada özel eşyaları çıktı. Bunları ne yapayım?
Bana gönderdi Semih. Bana gönderdi.
Tamam amirim.
Amirim, iyi misiniz ya? Ha?
İyiyim Semih, niye sordun?
Yani Allah rahmet eylesin. Rahmetli yakınınızdı ya. Bir sormak istedim.
Polisiz biz Semih. İş yeri burası. Cenaze evi değil.
Haklısınız amirim, anlaşıldı.
Sağ ol.
Abi ya hale bak ya. Ne bu böyle, dağ başım burası. Allah'ım ya Rabbim ya.
Yasemin Hanım, biraz konuşabilir miyiz?
Allah Allah, ne konuşacağız? Çantamı vereyim isterseniz, alışmışsınızdır, dökersiniz, içiniz rahatlar.
Tamam, sabah biraz fevri davrandığımı biliyorum. Ama polislik yani işimiz gereği bazen olabiliyor böyle şeyler.
Sizi şikayet etmemem için mi bu tavırları sergiliyorsunuz şu an?
Tabii ki beni şikayet edebilirsiniz. En doğal hakkınız. Ama inanın bana Yasemin Hanım, hangi birime şikayet ederseniz edin, bu olaylardan ötürü sizi sorguya çekeceklerinden emin olabilirsiniz. Ben size gerçekten yalnızca konuşmak istiyorum sizinle. Rutkay Sezai ile ilgili. Bana yarım saatinizi ayırın. Sorularıma cevap verin. Sonra düşeyim yakanıza. Bir çay ısmarlamama izin verirseniz sevinirim.
Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun. Şeker?
Yok, kullanmıyorum, sağ olun.
Ben de kullanmıyorum, zararlı. Çayı gayet güzelmiş, demli. Ben demli severim.
Evet memur bey, ne konuşacaksanız konuşun, benim işim gücüm var çünkü.
Yani kendinizi sorguda gibi hissetmeyin. Sohbet havasında geçsin diye uğraşıyorum öyle.
Bir sohbetimiz eksikti çünkü.
Evet, hatta eğer rahat edecekseniz sen diye hitap edebilirsiniz.
Ne?
Yani konuşurken daha rahat hissedecekseniz sizi bizi konuşmaya gerek yok. Bana sen diye hitap edebilirsiniz.
Tamam olur. Konuş kardeşim, ne konuşacaksan.
Kardeşim mi?
Bu da biraz fazla oldu ama neyse.
Nasıl?
Yok bir şey Yasemin Hanım. Rutkay Sezai Hersekli. Ne işiniz var bu adamla?
Arkadaşım.
Arkadaşınız.
Evet, ne olmuş?
Ne bileyim öyle uzaktan bakınca pek cemiyet hayatının önemli isimlerinden biri gibi gözükmediniz gözüme.
Yakıştıramadın mı?
Estağfurullah. Ben atlamışımdır herhalde. Peki nerede, nasıl tanıştınız Rutkay Bey'le?
Daha doğrusu arkadaşımın eşi kendisi.
Fidan Hanım. Onunla nasıl tanıştınız?
Sen beni sorguya mı çekiyorsun?
Hayır. Sohbet ediyoruz.
Peki öyle gelmedi, emin misin?
Sorularıma sürekli soruyla karşılık geldiğine göre çok cevap alamayacağım gibi ama olsun, ben yine de sorularımı sormaya devam edeyim. Siz bu Rutkay Sezai Hersekli denilen herifin ne kadar karanlık bir herif olduğunu biliyor musunuz peki?
Ne konuda karanlık?
Bakın bu da bir soru. Olsun, cevap vereyim. Kendisi kaçakçılık yapıyor. Ülkenin varlıklarını, milli değerlerini yurt dışına kaçırıp orada peşkeş çekiyor.
Niye yapsın ki böyle bir şey?
Para için. Bakın, sabahki madalyon aradığım büyük ihtimalle bu herifin elinde.
Benden ne istiyorsun?
Bildiklerinizi bana anlatmanızı daha sonra sizin için daha zor olabilir.
Benim bildiğim hiçbir şey yok. Zaten anlattıklarından da hiçbir şey anlamadım.
Anlamadınız. Yani Yasemin Hanım, kaçakçıyı kovalıyorum. Altından siz çıkıyorsunuz. Rutkay'a gidiyorum, oradan siz çıkıyorsunuz. Ya ben bakkala gidiyorum, bakkaldan bile siz çıkıyorsunuz. Bir alakanızın olduğunu düşünmüyorum. Yani düşünmek istemiyorum ama kayıp vakası. Onun da altından siz çıkıyorsunuz. Sonra gelip soruyorum, hiçbir şey anlamıyorum diyorsunuz. Sizce bu normal mi?
Bitti mi sorgun?
Bitti.
İyi, sana meslek hayatında başarılar o zaman. Çünkü bu soruların cevabı bende yok.
Yasemin, belli. İyi bir kadınsın sen. Eğer bir şey bilip de korktuğun için anlatamıyorsan korkma. Ben yanındayım.
Peki o zaman vakit ayırdığınız için teşekkürler. Nasılsa sık sık görüşeceğiz.
Nedenmiş o?
Yalan söylüyorsun çünkü. Benim de çok kötü bir huyum var biliyor musun? Birisi yalan söylediği zaman dayanamıyorum. Doğrusunu öğrenene kadar gidiyorum işin peşinden.
O zaman size kolay gelsin amirim.
Yine sizli bizli olduk ha. Efendim anneciğim.
Toprak, oğlum, neredesin sen?
Tamam anneciğim, yoldayım, geliyorum. Tamam, evde görüşürüz anneciğim.